Bugün çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Grup sürüşleri. Bir Harley, hatta bir motosiklet sahibi olduğunuz zaman grupla beraber mi sürmek daha keyifli yoksa solo olarak mı? Aslında bu ikisinin de ayrıca anlamları var benim için. Grup sürüşü sadece birlikte yola çıkmak değil, aynı ritimde nefes almak, aynı virajda eğilmek, birbirini sürekli kollamak demek. Açıkçası benim için her aynada bir dostunu görmek yolun keyfini iki katına çıkarıyor. Bazıları şunu söylüyor, ya motosiklet özgürlük değil mi? Siz grup sürüşü yaparak bu özgürlüğü niye yok ediyorsunuz diye. Aslında bu bir nebze doğru, çünkü grup sürüşleri özgürlük değil, düzen ve disiplin ister. O yüzden biz sürüşlere çıktığımız zaman üç G kuralına dikkat ederiz. bir. Sürücünün güvenliği. iki. Grubun güvenliği. üç. Trafiğin güvenliği. Bu sürüşler sırasında kimse gereksiz şov yapmamalı, birbirini geçmeye çalışıp dikkatleri dağıtmamalı ve trafiğin güvenliğini tehlikeye atmaması gereklidir. Ama bazen de tek başına yola çıkmak bir terapi gibidir. Kafanda hiçbir ses yoktur. Sadece motorun asfalta kükreyen sesi ve sen. Yolun ritmiyle düşünür, bazen kaybolur, bazen manzarayı izlersin. İşte solo sürüşün de keyfi böyle bir şeydir. Herkese iyi sürüşler.